Merhaba sevgili dostlar. Güzel bir bahar akşamında sizleri Üsküp Vardar Nehri üzerindeki bu güzel köprüden selamlıyorum. Görüldüğü üzere Üsküp'ü ikiye ayıran bu güzel nehir hepinizin bildiği gibi Vardar Nehri'dir. Üzerinde birçok köprü kurulmuş. Bazılarından araçlar geçiyor, çoğundan da insanlar geçiyor. Nehrin iki yakasında da yürüyüş yolları mevcut. Oralarda su boyunca yürüyebilirsiniz. Suyla birlikte yürüyüşlerinizi yapabilirsiniz. Biz şimdi yol kenarında, nehir kenarındaki yürüyüş parkurlarına iniyoruz. Buralar güzel ağaçlarla bezenmiş, yeşillik, bir tarafta su, bir tarafta yeşilliğin olduğu bir atmosfer. Akşam yürüyüşlerini, akşam sporlarını genelde Vardar Ovası güzergahı boyunca yapıyoruz. Sizler de Üsküp'e geldiyseniz, gelirseniz bu güzergahta yürüyüş yapma imkanı bulabilirsiniz. Üsküp'ün Vardar Nehri'ni dinleyin, ona bir kulak verin. Acaba size 550 yıllık Osmanlı hakimiyetine dair neler anlatacak? Hangi güzel eserlerden bahsedecek? Hangi güzelliklerden, hangi adaletten, hangi yönetim biçimlerinden bahsedecek? Ecdadın 550 yıl boyunca burada ortaya koyduğu medeniyet, kültür ve yönetim biçimleriyle ilgili hep güzellikler duyacaksınız. İşte bunları en güzel taşıyan ve anlatan unsurların başında Vardar gelir.